Gel bakalım gel. Anne.
Efendim kızım.
Yasemin boynundaki kolyeyi senin hediye ettiğini söylüyor. Doğru mu? Ben pek inanmadım da.
Tülin mi hediye etmiş? Yani bizim gelin hediye vermiş öyle mi?
Evet dedeciğim. Yasemin öyle söylüyor.
Ama öyle. Tülin Hanım hediye etti. Öyle değil mi Tülin Hanım?
Tülin, hani sen bağıra çağıra bir kolye arıyordun değil mi? Bu kolye o olmasın?
Aman Allah'ım.
Tülin Hanım, lütfen söyler misiniz kolyeyi hediye ettiğinizi?
Amirim, amirim.
Hay senin amirini. Ne var lan? Ne var oğlum? Bir rahat bırak ya.
Amirim bu kertenkelenin çok yakın bir arkadaşı var ya Şevket.
Ee?
Diyorum ki ben ona takip edeyim.
Oğlum sen manyak mısın? Niye onu takip edeceksin? Kertenkelenin kız kardeşi ayağına kadar geldi. Telefon numarasını bile almadın.
Ama amirim siz dediniz ya kertenkele öldü artık dosya kapandı diye. O yüzden şey ettim ben.
Ya Levent ne yaparsan yap. Yeter ki benden uzak dur, tamam mı?
Sağ olun amirim. Güveninizi boşa çıkartmayacağım. Gözünüz arkada kalmasın.
Ulan, ulan Levent. Sendeki bu akıl bende olsa bana her gün bayram olurdu.
Amirim beni mahcup ediyorsunuz ya. Ama kendinize de haksızlık etmeyin. Siz de çok akıllı bir insansınız yani.
Hay Allah'ım ya. Ya Rabbim ya Resulallah.
Ya görüyorsun değil mi Levent? Amirin sana ne kadar güveniyor. Onun güvenini boşa çıkartma. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Görev başına.
Tülin, konuşsana. Kızı niye zan altında bırakıyorsun?
Aa, ne konuşacağım? Bizim Yasemin'imiz hiç öyle bir şey yapar mı? Elbette yapmaz.
Yapmaz tabii. Ama sen öyle fellik fellik kolyeni arayınca...
Ah, o benim başka bir kolyemdi. Ben sonra onu buldum. Yasemin'in boynundaki kolyeyi ben verdim ona.
Oh, çok şükür.
<laughs> Sen Yasemin'e kolyeni verdin öyle mi?
Evet.
Anne!
Ne var kızım, ne var?
Ciddi misin sen?
Evet, gönlümden koptu, hediye ettim. Ha, ne var bunda bu kadar şaşırıyorsunuz? Anlamıyorum.
Çok, çok sağ olun Tülin Hanım. Gerçekten çok sağ olun. Ben de bu kolyeyi ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Bundan sonra bilip bilmeden kimseyi suçlama, olur mu?
Haddini bil Yasemin. Ben seni suçlamadım bir kere.
Hayır, suçladın.
Kızım, sus.
Kesin! Kesin tartışmayı Melis. Yasemin de bu evin kızı. Lütfen kırıcı konuşma. Haddini bil demek yakışık alıyor mu hiç?
Tabii dedeciğim. Bir bana yakışık almıyor zaten. Zehra Yasemin'e haddini bil deseydi onu da böyle uyarır mıydın acaba?
Uyarırdım.
Tabii. Tabii dedeciğim. Aksini düşünemezdim zaten.
Melis, Melis, Melis.
Melis! Haddini bil!
Babacığım, siz boş verin. Bırakın kendi hallerine. Takmayın kafanızı. Zehra nerede?
Ah, e, Zehra Ziya Hoca'yı camiden almaya gitmişti ama nerede kaldı acaba? Hı.